Bahçeli böyle bir lafı boş yere etmez. Gazeteci Fatih Altaylı, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin, ittifak ortağı AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ikinci turda %52.18 ile kazandığı Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından yaptığı açıklamadaki "Önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir, her şey değişecektir, öyle gözüküyor, İnşallah Türkiye değişmez" ifadesini yorumladı. Kendi ismini taşıyan internet sitesinde yayımladığı yazıda, Bahçeli böyle bir lafı boş yere etmez ifadesini kullanan Altaylı şöyle devam etti. Daha net konuşması gerekiyor. Bu cümledeki inşallah Türkiye değişmez sözü hem bir tehlikeyi hem de siyaseten çok güçlü görünmesine rağmen iktidarın güçlü ortağının bile kendini aciz hissettiği bir duruma işaret ediyor. Bahçeli'nin gördüğü bu tehlikenin ne olduğu konusunda daha açık olması, daha net konuşması gerekiyor. Seçimin hemen arkasında işaret ettiği ama inşallahla savuşturmak istediği tehlikeli değişim ne ise toplumu buna karşı hazırlamak Bahçeli'nin işidir. Açıkçası benim de Türkiye'nin geleceği açısından öngördüğüm ve dile getirmekten bile korktuğum büyük tehlikeler, olumsuz değişimler var. Acaba onun korkuları ile benim korkularım ne kadar aynı, söylese de bilsek, bilsek de önlem düşünsek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.